Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile aslında birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Dream League Soccer yapımcılarının yaptığı Ultimate Drift Soccer adlı oyunun hem yeni ismini değiştirerek hem de çok büyük güncelleme ile oyunu güncellemeleri değerli dostlarım. An itibariyle Google Play Store'a ve Apple Store'a oyun düştü. Şu an güncellemeye gidip güncelleyebilirsiniz ve güncellemede çok büyük yenilikler var. Özellikle kapak fotoğraflarında, yani oyun elçisi olarak ünlü oyuncu Rafael ve Edinson'u seçmişler değerli dostlarım. Ekranda da gördüğünüz gibi ve onun dışında oyun içerisinde birçok yenilik var. Ve değerli dostlarım, dediğim gibi oyunun ismi de değişmiş. Oyunun ismi daha önce Ultimate Drift Soccer'dı. Şimdi Ultimate Clash Soccer oldu oyunun ismi ve onunla beraber büyük güncelleme ile güncellemesi geldi. Şimdi bir güncellemeyi yaptım ben. Hem inceleyeceğiz, bir incelemesine bakacağız. Hem de değerli dostlarım, oyun şu an an itibariyle dediğim gibi Google Play Store ve Apple Store'da yayınlanmış, güncellemesi mevcut. Gidip oyununuzu güncelleyebilirsiniz, bakabilirsiniz bu oyunun yeni versiyonuna. Değerli dostlarım, bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, gelecek olan videolarımı da kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. İsterseniz hemen incelememize geçelim. İncelemeye geçmeden önce size göstermek istediğim yeni gelen özelliklerden biri, ben yeni gördüm bunu. Daha önce var mıydı yok muydu? Şurada bakın, etkinlik bölümüne tıkladığımızda yeni etkinlik bölümü gelmiş. Görüyorsunuz, arkadaşlık maçı gelmiş. En üstte tıklıyorsunuz. Burada kod giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi herhangi bir kod giriyorsunuz. Arkadaşınızla ortak bir kod kullanıyorsunuz. Misal diyelim 4 tane 1 koyalım. Şöyle 4 tane 1 koyduk. Burada tamam dediğinizde arkadaşınız da aynı kodu kullanırsa birbirinizi buluyorsunuz ve bu oyunda maç yapıyorsunuz. Aynı Dream Soccer sistemi. Yani arkadaşınızla nasıl oynuyorsanız burada da bu şekilde maçınızı oynayabilirsiniz. Şöyle tıklayalım, oyna diyelim. Daha önce oynadığım için benim takımım kurulu. Siz de isterseniz takımınızı kurabilirsiniz ya da eğer oyun hali hazırda sizde mevcutsa güncellemenizi yapıp devam edebilirsiniz. Biliyorsunuz bu oyun online oynanan bir oyun. Karşıdaki rakipte sen de güncel olarak, yani canlı olarak oynayabilirsiniz.
They're raising the roof.
Şu an gördüğünüz gibi sesi de açtık. Hafif sesli oynayacağız. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle
They weren't paying attention, out of time, and we're underway with the match.
şimdi şöyle tıklayalım.
Tony.
Oyunun grafikleri ve görselleri olarak zaten güzel bir oyundu, değişik bir oyundu. Tabii ki şunu söylemek istiyorum.
Good clean challenge.
First Touch Games'in yetkilileri bu tarz oyunlarla zaman geçireceklerine şöyle FTS gibi güzel oyunları bize yapıp sunabilirler.
Tries a long shot. That's a safe piece of goalkeeping.
Ama yok, maalesef biraz daha böyle dandik kundik işlerle zaman harcıyor First Touch yetkilileri.
Oh, this could be costly.
Bu oyunun ismini niye değiştirdi, sebep ne, onu da tam olarak anlayabilmiş değiliz.
Good interception.
Maalesef her seferinde yeni yeni değişik şeyler yaparak önümüze oyunları sunuyorlar. Tamam, kapak fotoğrafları falan yeni iki güzel oyuncuyu dahil etmiş olabilirler.
Good ball.
Güzel ama maalesef bu yeterli mi?
Nice guided ball.
Yeterli değil. Çok fazla da bir değişiklik yok aslında. Aynı oyunun sadece farklı bir güncelleme yapmışlar. Bize sunmuşlar. Tabii ki bu oyunu sevenleri de var.
Oh, good passing on display.
Ona mutlaka bir şey diyeceğimiz yok ama
And he puts his foot in.
tabii yeni, daha böyle Dream League Soccer gibi böyle kariyer modu olan, farklı bir modları olan oyunları çıkarlarsa daha iyi olur diye düşünüyorum.
And he's given possession away in a dangerous place.
Ama maalesef First Touch Games yetkilileri bu tarz şeylerden kaçınıyorlar.
He lost track of time.
Böyle değişik oyunlarla
Headed clear.
zaman öldürüyorlar. Hero Soccer gibi, bu Ultimate Drift Soccer gibi ya da Ultimate Clash Soccer gibi oyunlarla maalesef zaman öldürüyorlar diyebiliriz.
Intercepted. Hoisted upfield now. Oh, and dispossessed there. He tries something special. Keeper collects.
Yani çok değişiklik yok. Kapak fotoğraflı görsellerinden başka hiç çok böyle diyebileceğimiz farklı bir durum yok.
That's good link-up play.
Oyuncu lisansları var biliyorsunuz, bu tarz oyunlarda FIFPro lisansları oluyor.
He's knocked it long.
Zaten bundan da FIFPro lisansı var.
Now it's Tony.
Galiba lisansları biraz geliştirmişler.
Oh, look at their celebrations. What a goal.
Görselleri bu şekilde. Görüyorsunuz.
And the referee gets the game going again.
Şuradan atalım.
Completed the pass.
Yani ben şu an an itibariyle oyun içerisinde herhangi çok böyle bahsedildiği gibi bir değişiklik görmedim.
And they've given the ball away.
Bu konuda sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Mutlaka bize yazın.
Defender is on the ball.
Evet. Şöyle ileri atalım bakalım. Yok. Rakip karşıladı. Son 5 saniye, 4 saniye. Maç bitmek üzere.
Great dribbling. Tries from distance.
Evet.
The referee keeps final kick.
Uzaktan biz faul yaptık. Evet.
He has a crack from distance.
Vurdurtmadık. Bakalım. Evet.
Instinctive save.
Kurtarıyor bizim kalecimiz.
Well, the team didn't really click in this fixture.
Maç bitiyor.
And
Evet değerli dostlarım, şimdi böyle oyun içerisinde bir bakalım neler var neler yok. Burada bize bir hediye para vermiş. Şu hediyemizi toplayalım. Gördüğünüz gibi sadece oyun değişikliği, yani isim değişikliği yapılmış. Başka da hiçbir değişiklik yok. Yeni gelen özelliklerden biri arkadaşlarınızla maç yapabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. En yeni özelliklerden biri galiba bu. Şöyle 4 tane bir girelim, tamam diyelim. Bakalım rakip bulabilecek mi? Tahmin ediyorsam yeni özellik bu olsa gerek. Arıyor şu an.
Yok. Yani bu kodları kullanarak aranızda kendiniz oluşturabileceğiniz bir kod kullanarak arkadaşınızla da maç yapabilirsiniz. Biz bunu görmemiştik. Arkadaş maçı gelmiş. Görüyorsunuz bu şekilde. Yan tarafa gelelim. Daha önce yoktu diye biliyorum ben arkadaşlık maçı. Eğer ben yanılıyorsam lütfen beni uyarın. Ama ben daha önce arkadaşlık maçı görmemiştim. Arkadaşlık maçı da dahil edilmiş. Hem geri gidelim. Burada bakalım başka ne varmış. Biliyorsunuz burada Ultimate takımınızı kuruyorsunuz. Şurada bir paket açalım bakalım. Bakalım ne gelecek. Çok güzel. Van der Kutz diye bir oyuncu geldi. Langa diye bir oyuncu daha geldi. Faslı bir oyuncu geldi. Bakalım burada ne gelecek. Gidiyor, gidiyor. 76'lık bir oyuncu daha geldi. Güzel. Alalım ödüllerimizi. Buradan devam edelim. Değiştir. Tamam, değiştirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun yeni gelen güncellemeyle beraber arkadaşlık maçı gelmiş. Şurada tıkladığımızda burada istediğimiz arkadaşımızla maç yapabiliriz. Bugünkü videomuzdan bu kadar değerli dostlarım. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.